Evet arkadaşlar, çok güzel bir soruyla karşınızdayız. Şimdi bakın, burada yapacağınız yorumlar çok önemli. Öncelikle şuraya dikkat edin. Türevleri verilmiş. Türevi pozitif değerli ise 0 ve 4 aralığında f'in kendisi artan demektir. Çünkü pozitif değerli. G'nin kendisi ise negatif değerli olduğu için azalan demektir. Şimdi bunların işaretleriyle ilgili yorum yapabiliyor muyuz? Bakalım. Şurada bir ifade verilmiş. Diyor ki f2 çarpı g2 değeri sıfırdan küçükmüş. Bu durumda arkadaşlar burası artı ya da burası eksi veya burası eksi artı olmalı. Şimdi biz bunu neye göre karar vereceğiz? Şurada dikkat ederseniz H2'nin sıfırdan büyük olduğu söylenmiş. Ama H2 ile ilgili başka bir bilgi daha var elimizde. F eksi G değeri. Burası F2 eksi G2'ye eşit. Aynı zamanda burası sıfırdan büyük bir değer. Yani burada F2 değeri G2'den büyük olmalı. Bu durumda demek ki F2 pozitif, G2 negatif bir değer olmalı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir grafiği gözünüzün önünde canlandırın. İki tane fonksiyonumuz var. Biri artan, biri azalan ve biri pozitif değerli, diğeri negatif değerli. O zaman biz şöyle yapabiliriz. F fonksiyonu şöyle artan bir fonksiyon, G fonksiyonu şöyle azalan bir fonksiyon şeklinde negatif değerli olarak belirtebiliriz. Şimdi 2 değeri şurada, 3 değeri şurada olsun. Dikkat ederseniz arkadaşlar F2 ve F3 şöyle belirtelim. Bakın F3 değerimiz şurada, G3 değerimiz burada. F eksi G değerimiz de H3'ü veriyordu. H3 de şu aradaki uzaklık kadar olmalı. Şimdi burada arkadaşlar baktığınızda G3 değeri negatif olan, yani demek ki G3 değeri en küçük değerimiz. Daha sonra F3 değerimiz gelecek. Çünkü H3 değerimiz F3 ile G3'ün arasındaki uzaklık kadar. F3 sadece şu kısımken H3 değerimiz, şurada mavi kalemle gösterelim. Hem bu kısmı hem de bu kısımdaki parçanın uzaklığı kadar bir mesafeye eşit. O yüzden en büyük değerimiz de H3 olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır.